Ya Fatih, bu salamı ben hiç sevmiyorum ha. Ben pastırma al bundan sonra ya.
He ya, ben de pastırmaya bayılıyorum.
Siz pastırmanın kaç para olduğunu biliyor musunuz? Yalamadan yutuyorsunuz. Yetiştiremeyem.
E sen de az alıysan aldıkların dışımızın kovuğuna gitmeyin Fatih. Bundan sonra böyle dört beş kilo birden al.
Ee, abartmışsınız biraz. Ha, üç beş kilo olmaz. Üç kilo iyidir.
Ha canım, pastırmayı beleş dağıtırlar ya. Eli değmişken şöyle on on beş yirmi kilo falan alsın.
Ya Seyit, fırın Allah'lık olmuştur. Elektrik kaçırı yenisini almamız lazım.
Tamam Zeynom, şu yeni aldığımız çamaşır makinesinin taksidini ödeyeyim, ondan sonra onu şey yaparız, tamam.
Oğlum Fiko, bizim de yaz alışverişine çıkmamız lazımdır ha.
Ha canım.
Böyle gidelim de böyle güzel güzel kıyafetler alalım yazlık. Ee, ilkbahar yaz kre, kor, neydi?
Kreasyon.
Heh, kreasyonundan bir şeyler alalım.
Çok doğru diyorsun ağam ya. Çok güzel olur ya.
Neyle gidip alacaksınız? Kredi kartımın dibini sıyırmışsınız.
Doğru değil o. Evet Fatih, senin o kredi kartını fullemen lazımdır. E ben koskoca Harran Ovası'nın bir ağası olarak marabalar gibi giyinemem tabii. Değil mi? Şanımıza ters yani.
Ya ağam siz ne diyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim, susayım deyip susamayayım ya, susayım deyip susamayayım. Ya biz burada üç kuruşu nasıl denkleştirecek de borçları nasıl ödeyecek diye uğraşık dedinik. Siz krallar gibi yaşıyorsunuz. Yan gelip yatıyorsunuz arkadaş, bu nasıl iştir ya? Ayıp vallahi ayıp. Ha bu masa sandalye, ha Hüso'yla Fiko ya. Vallahi şimdiye kadar alınmadınız kabahat arkadaş ya. Bir insanın yüzü kızarmaz mı ya? Sizin zaten yüzünüz kızarmadığından camış gibi iyisiniz, mal gibi yatıyorsunuz. Allah'ım ya Rabbim ya, biz de eşek gibi, maraba gibi çalışalım duralım, sizi doyuralım. Çok güzel, vallahi çok güzel ya. Ben işe gideyim, iştahım iştahım kalmadı ya.
Daha erken değil mi Seyit'im?
Zeynom, ne kadar erken gidersem işe o kadar çok para kazanırım. Çünkü bunları nasıl doyurayım ben? Ben bunları nasıl doyurayım ya? Hadi yiyin yiyin yiyin.
Niye bak Hüso? Erimsin, ağamsın ama birinin eline bakmak siyah hiç yakışmıyor.
Fiko, oğlum doğru değil ya. Ya bu laflar artık bana kurşun gibi geliyor ya. Bizim bir an önce iş bulmamız lazımdır oğlum. Olmuyor böyle ya.
Ya bulalım da nereden iş bulalım? Aa, vallahi benim aklıma bir şey gelmiştir. Benim burada akrabam var. Mustafa. Plajda çalışıyor. O bize kesin bir şey bulur.
Oğlum ne duruyorsun, arasana.
Arayayım değil mi? Dur.
Allah'ım Allah'ım. Böyle bir şey olur mu ya? Avretlere bak ağam. Lan ne tarafa bakacağımı şaşırmışım ya. Maşallah.
Oğlum Fiko bölüşecek tamam mı oğlum bak.
Ha.
Güney ve güneybatı dolayları benim, geri yerlere de sen bak hala.
Ya ağam ben sana bir şey diyeyim mi? Burası harika bir mecradır var ya. Ne yapak edek postu buraya serek.
Beni buradan çıkarmaları için Yunan ordusunu getirmeler lazımdır oğlum. Burada beleşe bile çalışırız vallahi.
Allah'ım Allah'ım. Bunu da mı sen yarattın böyle ya?
Siz Mustafa'nın akrabaları mısınız? Alo! Ho!
Oh!
Mustafa'nın bahsettiği kişiler sizler misiniz?
He ağam fizik.
Ha biziz iş arayık.
Tamam, elemana ihtiyaç var. Yalnız asgari ücret alacaksınız.
Tamam ağam olsun, bize çok bile.
Tamam, tamam, tamam. Benim adım Namık. Şuradaki şemsiyeleri görüyor musunuz? He, onları kiraya vereceksiniz. Şezlongları temizleyeceksiniz. Arada da dondurma meşrubat satacaksınız. Tamam?
Tamam ağam, sen hiç merak etmeyesen hepsini yaparız.
Ha, bir de can kurtarana yardım edeceksiniz. Gözünüz hep denizde olacak. Ne zaman bir boğulan görürseniz hemen denize koşup onu çıkartacaksınız. Ha, bu arada yüzme biliyor musunuz?
Ee, vallahi hayır yani.
Yani hayır canım bilmez olur muyuk ya? Ya biz denize girdik mi var ya balıklar gibi yüzük.
Ey aferin. Haydi hayırlı olsun bakalım.
Sağ olasın.
Adı ne Mıkşım?
Ama niye adama yalan söylüyorsun? Biz yüzme bileyik. He? Bir de adama değilsen ki balık gibi yüzerik. Hadi oradan camış. Sen yüzse yüzsen koyunu derisini yüzersin.
Allah Allah ağam ya. Urfa'da var ya Pasifik Okyanusu vardı da biz mi yüzme öğrenmemişik? Bizim garibanlığımız tesis yokluğundan ya. Zaten var ya burada yüzme bilmek gerekmiyor. Deniz dize gel ya. Burada kimse boğulmaz korkma ya.
Neyse Fiko bana bak. Bak tatil gibi iş bulmuşuk, ayağını denk alasan ha.
Ah. Vay vay vay.
Vay vay.
Az önce dünyanın sekizinci harikası geçti. Gördün mü canım?
Gördüm.
Maşallah.
Ay ay. Vallahi Fiko cennet gibi oğlum burası. Yaz kış burada kalak.
Ya sorma sahip, kışın burada ne halt edecek ha? Kışın burada kimse olmaz ki.
Yerimizi koruyacak oğlum, yerimizi koruyacak ki gelip istila etmesinler. Heh, buyurun hanımefendi.
Şemsiyeleri kaça kiralıyorsunuz?
Ha, kaç paraydı la?
Büyük yirmi, küçük on.
Heh.
İyi o zaman. Bir tane küçüklerden şuraya dikiver.
Hadi hanımefendinin gölgeliğini koyuver Fiko.
Buyurun.
Bereket versin.
Aa!
Ne oluyor be?
Aa! Ya vallahi görmemişim ha.
Ne yapıyorsun kardeşim? Dikkat etsene. Karnıma sapladın şemsiyeyi.
Aa!
Ağam kumdan adam hortladı.
Oğlum öbür tarafa öbür tarafa dik ha.
Ay maşallah. Gel ablacığım gel. Hadi bakayım bol güneşli.
Ulan dangalak. Ne hele her gördüğün yere dikiysen. Sen kendini Ulubatlı Hasan mı zannettin?
Evet.
Hey yakışıklı, bakar mısın?
Vallahi bir ye dedi.
Oğlum sen niye dersin yakışıklı dedi yani beni çağırdı.
Öyle mi zannediyorsun?
Buyurun hanımefendi. Ya hanımefendi bir mi seslendiniz yoksa bu maraba parçasına mı?
Fark etmez, ikiniz de güçlü kuvvetli adamlara benziyorsunuz.
İşte ben güçlüyüm.
Lakin ben de kuvvetliyim.
Ee, sizden biraz güneş yağı sürüp masaj yapmanızı istesem yapar mısınız acaba?
Boş sözle karın doymaz. Hemen icraata geçelim.
Babacığım, bak bu yardımsever beyefendi güneş yağını sürecek sana. Ben denize gidip geliyorum.
Oğlum Fiko acele et bak abim güneşten yanmış acele et. <laughs>
Ulan bizdeki kısmete bak. Allah kahretsin.
Doğru dürüst sürsene şunu dingil. Kaldırma adamı ayağa, kırarım kafanı valla.
Yedire yedire. Hey maşallah. Hey maşallah. Ha? Ya mı istiyorsun sen? Al sana ya. Ha? Maşallah. Maşallah. Oh canım benim.
Oğlum Fiko parmak uçlarıyla oğlum yedire yedire güzelce bir masaj yap bakayım. Ellerin dert görmesin Fiko.
Yapacağım yapacağım. Hiç merak etme. Güzel mi canım? Güzel mi? Yavaş kıpraşma sakin. Sakin. Yavaş. Yavaş. E canım benim. Maşallah. Maşallah. Oh canım benim.
Ha alo buyur buyur Fato.
Ah Hüsom, iş buldunuz mu?
Ha bulduk plajda getir götür sür yağla işleri falan yapayım.
Plaj mı? Orada mayolu, bikinili avratlar var mıdır?
Yok canım olur mu öyle şey? Burada eldivenle, montla, böyle kabanla falan girilir denize. Ya ne diyeyim Fatma Allah aşkına? Ya plajdır burada, burada çıbıldak çıbıldak karılar var. Ama ben hiçbirine bakmayayım tabi. Çünkü gözüm senden başkasını görmüyor. Ha tamam canım bak benim artık görev başına dönmem gerekiyor. Tamam kapatıp öptüm çüz çüz.
Kapattı.
Ne olmuş anne?
Ne olacak? Bunlar plajda iş bulmuşlar. Cıbıldak avratların arasında çalışıyorlar.
Ya anne kızmayasan ama bence senin o kocana hiç güven olmaz.
Haklısın Zeynocuğum. Bunları böyle boş bırakmaya gelmez ha. Ben hemen plaja giderim.
Aha sana da merhaba.
Ee.
Allah.
Gel bakayım buraya.
Alo.
Hüso, ne yapıyorsun? Orada cıbıldak avratlara bakayım mı sen?
Ya ne diyorsan Allah'ını seversen işin başımdan aşkındır Fato, öyle şey yaparsan Allah cezamı versin, iki gözüm önüme aksın.
Ben vereceğim cezanı, merak etmiyorsun.
Efendim bir şey mi diyorsan Fato?
Yok yok bir şey demedim. Ee, Hüso, e, bak ne diyeceğim. Orada cıbıldak avratlar oralarına buralarına yağ sürdürmek isterlerse sakın ha kabul etmeyesin.
Ya hiç öyle şey yapar mı ya Fato ya? Eğer öyle bir şey yaparsam iki elim kopsun.
O ellerini ben senin koparacağım.
Ne diyorsan, bir şey mi diyorsan?
O yok yok bir şey dememişim. Sen bak işine.
Ha tamam. Hadi öptüm canım.
Ulan bu karılara bakmaktan başım döndü ha.
Yakışıklı.
Avrat beni çağırıyor.
Ya ağam bütün karılara sen gidiyorsun zaten. Allah Allah. Bu hiç adaletli değildir.
Ya Fiko kusura bakma. Bu çok seksi çağırdı, buna gidiyorum.
Buna gidebilirsin zaten tipim değildir.
Buyurun hanımefendi, beni mi çağırdınız?
Rica etsem sırt nahiyeme yağ çalar mısın?
Sizin sırt nahiyenize yağ sürmek benim için bir zevktir.
Buyur.
Allah.
Ne kadar maharetli elleriniz vardır.
Sizin de teniniz pamuk gibi yumuşacıktır.
Sizin avradınız yok mudur? Böyle başka avratları e, yalamanıza kızmayın mı?
Böyle tatlı bir anı tatsız bir konuyla mahvetmeyelim lütfen. Yani bu tatsız konu dediğim de benim avrat oluyor.
Ne demek yani?
Onun son kullanma tarihi geçmiştir.
Ne diyorsun sen be ha? Benim neyimi beğenmiyorsun ha?
Abo Fato?
Ya Fato, hani başka karılara yağ sürmeydin, büyükbaş hayvan.
E sürmeyeyim zaten. Ben sana sürüyem bak. Ben karıma yağ sürüyem, anladın?
Utanmadan bir de yalan söylüyor. Puh, yedim seni Hüso.
Delirdi.
Can kurtarana doğru kaçan. Seni ancak o kurtarır.
Lan adam öldü yine. Lan adam öldü yine. Ya Fato vallahi yalan söylüyor. Ya Fato.